Yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı okuyalım. Şimdi bilançolar açıklandığı için biz şey yapalım. Ne yapalım? Hisselerin durumuna bakalım. Onun için şöyle buraya geleceğiz. Bilançolar açıklanıyor. Kardemir'de yatırımlarımıza başlamıştık arkadaşlar. Şimdi Kardemir'de bilançosu açıklandı. Ben ilk önce özel kendi yaptığım sistemde durumunu görmek istiyorum. Yani kendi yaptığım sistemde Kardemir'de iyiye mi gitmiş, kötüye mi gitmiş bunu göreceğiz arkadaşlar. İyiye ya da kötüye gidebilir. Kötüye gitmişse zaten biz düşükten girdik. Yani buralardan girdik, çıkabiliriz. Ama iyiye gitmişse yatırımlarımızı tam gaz devam edeceğiz. Şimdi ben buradan daha önceki şeylerimi alacağım. Ayın 31'inde olandan alabiliriz. Güncelleştir diyebiliriz verileri. Şimdi bu dataları çekeceğim. Birazdan göreceğiz arkadaşlar. Yeni bilançolarda güzel gelenleri sistem bana söyleyecek. Onun için şimdi bu şekilde koyacağız. Yerine yapıştır. Evet. İşte saçmalıyorlar. Şöyle yapalım. Şimdi burada bilançolarda güzel olanları sistem bana söyleyecek. Kardemir'in de bilançosu geldi. Onun durumunu da söyleyecek. Zaten bugün almıştık. Yani ciddi miktarda bugün giriş yapmıştık. Zaten vardı bir ciddi miktar. Yine giriş yaptık. Yani uzun vade düşünmüyorum arkadaşlar. Uzun vadeci olamıyorum. Niye? Sürekli şey oluyor uzun vadede. Tamam, güncelleştir diyelim. O zaman şuraya gel filtre diyelim. Uzun vadeye kadar çok alsatlar oluyor. Aşağı iniyor, yukarı çıkıyor. Tabii biz bunları böyle gördükçe, yani diyelim geçen sene Kardemir'den kazandık. Bu sene yine kazan. Yani 2 ay sonra bir daha geri çekilir, bir daha kazanırsın. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde çok şeyler oluyor. Evet arkadaşlar. Kardemir A ile B'yi hiç istemiyorum. Direkt biz D ile ilgilenelim. Şimdi burada GYO'lar var. GYO'ları bir kere çıkartıyoruz arkadaşlar. Onlar ayrı kendi içinde değerlendirilir. Şimdi Kardemir'de 1.9'dan 2'ye gelmiş. Evet, bilanço açıklanınca 2'ye gelmiş arkadaşlar. Çok saçma bir şey olmuş.
Daha ucuzlamasını bekliyordum ben. Daha da ucuzlamamış, daha da pahalı hale gelmiş. Ama çok önemli değil. Şimdi bir kıyaslama yapalım biz yine de. Şöyle kıyaslayacağız arkadaşlar. Kardemir'i kıyaslayacağız yine. Evet, burada kıyaslayalım. Kıyaslamazsak olmaz. Şimdi şöyle mi yapacağız? Nasıl yapacağız? Hayır. Şimdi Kardemir'de özel hesaplamada eksi 6.1 arkadaşlar. Özel hesaplamada eksi 7. FAVÖK'ü 5.4'ten net karı 4.2'ye indirmiş. Burada ne yapmış? Kardemir'de arkadaşlar. FAVÖK'ü 11.9'dan 8.5'e düşürmüş. Yani şimdi ben burada ne yapıyorum? Bu yeni, evet. Yani ciddi bir şekilde FAVÖK üretmiş arkadaşlar. Ciddi bir şekilde FAVÖK'ü çok daha arttırmış. Yani katlamış bu adam. Ama burada geçen şeye göre 5'ten 11.9'a katlamış. FAVÖK'ü iyice iyi üretmiş. Ama net karı da arttırmış. Net karı da arttırmış. Ama hissenin değerlemeleri düşmüş. Ne oluyor böyle? Eksi 7 olmuş. Burada kaçmış? Eksi 6'ymış. Eksi 7'ye inmiş. Allah Allah. Şöyle bakalım. Finansal borç oranı ne olmuş? Ona bakalım arkadaşlar. Finansal 8.3'müş. 48.3'e inmiş. Finansal 9.1 9.1'den şöyle yapalım. Evet, 9.1'den 8.3'e inmiş. 39 öz kaynak oranı 40'a çıkartmış. Net borç bölü FAVÖK eksi 65, eksi 92. Finansal borç bölü kaynak 20 olmuş. 23. Borçlarını azaltmış. Evet. 2.7, 1.5, 1.2'ye indirmiş. 2.7, 1.3'müş, 1.5'e çıkarmış. Yani FD FAVÖK'ü çıkmış arkadaşlar. Fiili dolaşımlara bakacağım.
Fiili dolaşım 67.9 67.9 değişen bir şey olmamış. Evet, şu bir de şunlara bakmak istiyorum. Stokları ne yapmış arkadaşlar? Stokları 14'ten 22'ye yükseltmiş. Yabancı para pozisyonu eksi 17'den eksi 26'ya. Öz kaynak olarak baktığımızda eksi 43'ten eksi 64'e çıkarmış. Yani işletme faaliyetlerinden nakit akışları 8 birim, 9 birim. Yani şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Finansal borçlarını azaltmış arkadaşlar. Şeyleri, bu değerleri değişmemiş. Finansal borçlarını azaltmış. Şu değerleri yine değişmemiş. Yani aynı. Ama FAVÖK'leri ciddi şekilde artmış. Yani öz varlık karlılığı 58'miş. Öbür tarafta öz varlık karlılığı kaç olmuş? 59'muş. Bir puan düşürmüş galiba. Evet, bir puan düşürmüş. Şimdi olaya nasıl bakılır arkadaşlar? Olaya şöyle bakılır. Zaten 2'de değişen bir şey yok Kardemir için. Öz kaynakları %40'a arttırmış. Öz kaynağını arttırmamış arkadaşlar. Öz kaynağını arttırmamış. Öz kaynak oranını arttırıyor. Yani şu 40, 39'dan 40 olmuş. O ne demek? Şurada gösterebilirim. Şimdi Kardemir için, D için öz kaynağını arttırmıyor Kardemir. Bakın 10.9'dan 10.8'e öz kaynağı düşmüş. Ama burada toplam kaynaklarda da düşme var. Ben buna pek anlam veremedim yani. Toplam kaynaklar ciddi bir şekilde düşmüş ama FAVÖK'ü ciddi bir şekilde artmış. Yani bu nasıl düşer hiç anlam veremedim. Ondan dolayı işte toplam kaynağı düştüğünden dolayı finansallar böyle kötü geldi. Yani finansallar muhtemelen büyük oyuncular için finansallar çok iyi. Yani bence bundan sonra harekete başlayacak. Büyük oyuncular için finansallar çok iyi ama daha iyi gelebilir miydi? Gelebilirdi. Yani bizim burada dikkat çektiğimiz en büyük nokta şurası. Bak burada 11.9 diyoruz FAVÖK. Ama 3 ay öncesindeki FAVÖK 5.4. Yani FAVÖK'ünü çok ciddi arttırmış. Bizim için FAVÖK çok önemli. Niye çok önemli? İşte biz daha önce şey demiştik. Mesela yine FAVÖK'ten konuşmuştuk. Hangi Evet. TOASO diyelim. CT TOASO yapalım. Nerede bu TOASO? Ha, bakın. TOASO'nun FAVÖK'üne bak. Bu da 14. Gördünüz mü? FAVÖK'ü iyi bir şekilde FAVÖK. Yani TOASO bilançosunu açıkladığında geriye çekildi. Ben aldım. Eksi 1'e düştü. Artı 1'den aldım. Ama ne oldu? Ondan sonraki günler ciddi şekilde hızlıca gitti. Yani FAVÖK üretiyor mu, üretmiyor mu? Buna bakılır. FAVÖK'ü 14 TOASO'nun %19 da öz kaynak kar, öz kaynakla çalışıyor. Kardemir %40 öz kaynakla çalışıyor. TOASO'nun kasasında net para yok. Yani net para yok ama Kardemir'in var arkadaşlar. Bakın. Kardemir'in kasasında eksi demek net borç diyor. Net borç dediği şey eksi ise cepte para var demek. Evet, burada Kardemir için FAVÖK'leri çok iyi. Bir önceki döneme göre FAVÖK'leri çok iyi. Net karı da çok iyi. Ama anlamadığım bir şekilde stoklarını arttırmış %50. Anlamadığım şekilde şuranın şeyleri değişmedi arkadaşlar. Yani bu nasıl değişirdi? Şöyle olurdu. Temettü dağıttı. Hadi diyelim temettüler gitti ama bu nasıl değişirdi? Toplam borçlarını arttırsaydı bunlar küçülecekti. Toplam varlıklarını azalttığı için Kardemir arkadaşlar, toplam varlıklarını göstereyim size. Toplam varlıklarını nasıl azalttı onu anlayamadım. Kafam çalışmadı. Yani bakın 28.1 milyar TL'den 26.8'e düşmüş. Yani toplam varlıklar, kaynaklar azalmış. Yani borç ödemiş herhalde. Bilmiyorum yani. Finansal borçlara bakalım. Finansal borçlar 1.4 1.4 uzun vadeli, kısa vadeli finansal borçlar 1.96 7.43, yani bir şeyler olmuş arkadaşlar. O çok önemli değil. Önemli olan burada FAVÖK üretmek. FAVÖK üretilmiş mi? Biz ona bakarız. FAVÖK üretilmiş arkadaşlar. FAVÖK üretilmiş. FAVÖK üretmeye devam etmiş. Bir de şundan dolayı öz kaynak karlılığında şundan dolayı bir eksiklik var. Bir öncesinde bu 1, 2, 3, 4 taneyi hesaplıyordu net karlılığını. Bu devreden çıktı, bu girdi. Yani bu yüksek olduğu için bununla bunun arasında çok az bir fark olduğu için öz kaynak karlılığını arttıramadım. Evet. Öz kaynakları da düştüğü için Yani arttıramadı ama önümüzdeki 3 çeyrekte bu çıkacak, yani bu çıkacak, bu çıkacak. Yani büyük bir bar yakarsa bu küçük bir bar kalıyor. Bu çıkacak. Onun yerine büyük bar gelirse ciddi bir kar gözükecek. Öz kaynak karlılığı artacak. Yani burada stok yapmış benim gördüğüm. FAVÖK'leri iyi, satışları iyi. Anlatıldığı gibi işte bundan sonra kötü gelecek, kötü gidecek, şöyle gidecek, böyle gidecek. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Gördük. Bakın 1.4 milyar TL, 2.2 milyar TL. Yani geçen seneye göre. Satışlara bakalım 6.3, 12, 2'ye katlamış. Net kâra bakalım 1.4, 2.2, yani bir %50, %60 yapmış. Yani artma var ama hissede düşme var arkadaşlar. Hisse düşmemesi gerekiyordu. Şu an Kardem'in en az gideri daha %50 gideri var. Yani düştüğü noktaya kadar gideri var. Niye gideri var? İşte burada gösterdik arkadaşlar. Bunların yatırım uzmanları bunu üretemeyeceğini düşünüyordu. Yani geçen dönem 5 üretmişti. Daha az, hani 1'e 2'ye düşeceğini düşünüyordu. Ama bu dönem 8.5'lara kadar çıktı. 11.9'lara kadar çıktı. Kasada da net yani borç yok. Net nakit var yani. Dolayısıyla finansalları kesinlikle kötü değil. Evet. Şimdi diğer şeylere bakalım. Nasıl olsun? Yunsa'ya bakalım arkadaşlar. Yunsa. Bunları görelim. FAVÖK'leri nasıl üretti? Bunları görelim. 5.9 diyor. Şimdi ben buradan Yunsa'ya gireceğim. Yunsa 5.8, evet 5.9. Şimdi arkadaşlar Yunsa'ya bakalım. Kaç? 4.5'ta ucuz hale gelmiş ve iyi bir şey yapmış. Güzel, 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 güzel. Yani şu stokları güzel insanın. Şurada bakıyoruz. Stoğu iyi, iyi çalıştırmış. Stoğu güzel arkadaşlar. FAVÖK'leri çok ciddi artmış arkadaşlar. 21. Yani şöyle yapalım. Şu görünümde canımı sıkıyor benim. Bölümü 3 satır dondur. Şimdi FAVÖK'lerine bakacağız arkadaşlar. FAVÖK'ü 21-16. Çok ciddi artış arkadaşlar. Stokları çok ciddi. Yunsa çok güzel arkadaşlar. Yani şey olarak da 4.5'e inmiş. Bu hisse gider. Yarın gider. Yunsa çok güzel dedik. Sonra acsel diyelim. Bakalım acsel. Yani bir de şurada göstereyim Yunsa'yı. CTRL Yunsa bir önceki dönemle kıyaslıyoruz arkadaşlar.
Bakın 8.4'müş. Yani %40 borç varmış. Bunları azaltıyor. 16'da şey varmış. Stok. Yani stoklarını arttırmış, borçlarını azalttırmış. Çok iyi işler yapmış yunsa. Şimdi CTRL acsel diyeceğiz. acsel 6'larda arkadaşlar ucuz. Şimdi 38 çok iyi. Yani FAVÖK'leri de çok iyi. Şimdi burada yine CTRL acsel diyelim. Evet. Burada sistemde yokken evet, önemli olan burada 6'ya gelmiş arkadaşlar. 10, 71. Yani çok muazzam bir şey var. Aktif karlı ACS'le. Acı, yani çok muazzam bir kar var. Onu da söylemeden geçmeyeyim. Yani gördüm bundan. Kardemir'de muazzam bir kar yok arkadaşlar. Şimdi acsel, yunsa, Erbos'a bakalım. Erbos'ta durumlar ne? Erbos'ta çok bir şey yok galiba. Şöyle Erbos diyelim. Erbos yok galiba. Pahalı bir hisse. Sisteme girememiş. Evet, olay bu. Yunsa güzel. acsel güzel. Hem de çok güzel bunlar arkadaşlar. Herkese iyi günler.